Güneş sisteminin Güneş'ten itibaren dördüncü gezegenidir. Roma mitolojisindeki savaş tanrısı Mars'a ithafen adlandırılmıştır. Yüzeyindeki yaygın demir oksitten dolayı kızılımsı bir görünüme sahip olduğu için kızıl gezegen de denir. İnce bir atmosferi olan Mars, gerek Ay'daki gibi meteor kraterlerini, gerekse Dünya'daki gibi volkan, vadi, çöl ve kutup bölgelerini içeren çehresiyle bir yer benzeri gezegendir. Ayrıca dönme periyodu ve mevsim dönemleri Dünya'nınkine çok benzer. Mars'taki Olimpos Dağı adı verilen dağ, Güneş sisteminde bilinen en yüksek dağ ve Marineris Vadisi adı verilen kanyon da en büyük kanyondur. Mars, Dünya hariç tutulursa halen Güneş sistemindeki gezegenler içinde sıvı su ve yaşam içermesi en muhtemel gezegen olarak görülmektedir. Mars'ın yarıçapı Dünya'nınkinin yaklaşık yarısı kadardır. Yoğunluğu Dünya'nınkinden daha az olup hacmi Dünya'nın hacminin yüzde on beşi, kütlesi ise Dünya'nınkinin yüzde on biri kadardır. Mars'ın Merkür'den daha büyük ve daha ağır olmasına karşılık Merkür ondan daha yoğundur. Bu yüzden Merkür'ün yüzeyindeki yer çekimi Mars'ınkinden daha fazladır. Mars, boyutu, kütlesi ve yüzeyindeki yer çekimi bakımından Dünya ile Ay arasında yer alır. Gezegenler içinde mevsimleri Dünya'nınkilere en çok benzeyen gezegendir. Bunun nedeni ise kendi çevresinde dönme ekseninin yörünge eğikliğinin Dünya'nınkine benzer olmasıdır. Bununla birlikte Mars mevsimlerinin süreleri gezegenin Güneş'e daha uzak olması nedeniyle Dünya'nınkilerin iki mislidir ve Mars yılının süresi de iki Dünya yılı kadardır. Mars'ın Güneş'ten ortalama uzaklığı yaklaşık iki yüz otuz milyon kilometredir. Yörünge süresi ise altı yüz seksen yedi dünya günüdür. Mars günü Dünya gününden biraz daha uzun olup tam olarak yirmi dört saat otuz dokuz dakika ve otuz beş virgül iki yüz kırk dört saniyedir. Bir Mars yılı bir nokta sekiz bin sekiz yüz dokuz dünya yılıdır. Yani dünya zaman birimiyle tam olarak bir yıl üç yüz yirmi gün ve on iki virgül sekiz saattir.